Erteleme huyundan nasıl vazgeçeceğim? Ertelemenin esas nedeni insanın duygularını nasıl yöneteceğini bilememesidir. Bir işi ertelemek aslında o işi yaparken insanın olası yaşayacağı olumsuz duyguları ertelemesi demektir. Bu nedenle ertelemek kişinin olumsuz bir duygudan kaçmasıdır aslında. Erteleyen çoğu insan için sonra dediğinde de durum farklı olmaz. Ertelenen her şey için yeni bir ertesi gün bahanesi bulunur. Böylece erteleme bir alışkanlığa, sonra da bir hayat tarzına dönüşür. Erteleme, niyetle eylem arasındaki boşluktur. Bunu daha sonra yaparım demek de, bir işe başlamak için doğru zaman ve doğru ruh halini beklemek de, son dakikacılık da ertelemenin farklı yüzleridir. Erteleme eğiliminin yüzde görünen sebebi genelde insanın zamanının olmayışı gibi algılanır. Ertelemenin elbette zaman yönetimiyle ilgisi vardır. Ancak çoğu zaman ertelemek zamansızlığın bir sonucu değildir. Tam tersine insanlar işlerini erteledikçe kararlarını sürüncemede bıraktıkları için zamanı iyi yönetemezler. Her ne kadar erteleme tembellik gibi algılansa da ertelemenin görünenden daha derin sebepleri vardır. Örneğin çocukluk döneminde yargılanan, olumsuz eleştiri alan çocuk işi ağırdan alarak veya yapmayarak tepki verir. Eğer kişi yapması gerekenleri, günlük işleri yapmak ve üzerine düşen görevleri yerine getirmek, ders çalışmak, kilo vermek, sigarayı bırakmak, bir işe başlamak gibi işleri sürekli erteliyorsa ve nedenini ne kendine ne de başkasına açıklayamıyorsa bunun ardında bir blokaj vardır. Böyle durumlardaki kişi suçluluk hissine kapılır ve rahatsızlık hisseder.
Kişi bir işi yapmayı geciktirdiğinde ya da yapması gereken zaman içinde yapmadığında olumsuz duygular hissetmiyorsa bu durum erteleme sayılmaz. Kişi hem erteleyip hem de bu süre zarfında kendisini huzursuz hissetmeye devam ediyorsa işte bu durum normal değildir. Üzerinde çalışılması gerekir. Ertelemeye neden olan blokajlar, yetersizlik korkusu, mükemmeliyetçilik, başarısız olma korkusu, reddedilme, terk edilme, beğenilmeme, eleştirilme korkuları, belirsizliğe tahammül edememe gibi nedenler erteleme nedenleridir. Kişi korkusunu bulup yüzleştiğinde blokajı çözülecek ve ertelemeyi bırakacaktır. Aydanur Aktaş Hira'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.